Ben nasıl oynayacağım?
Ay sonunda geldik evimize, artık rahatsız. Ben uyuyorum.
Kitty.
Efendim Sofya, ne var?
Peşimizi bıraktılar değil mi?
Sofya bak. Ben babama her ne kadar bize kötü davransa bile inanıyorum. Yani inanmaya da devam edeceğim.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Yardım edin. Yardım edin.
Kim o? Sofya? Sofya mı? Kitty uyuyorum.
Kitty uykum var ya.
Tamam da Bismillahirrahmanirrahim. O ses neydi?
Yardım edin.
Sen de kimsin? Ne olur kapıyı aç. Sen de bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen kimsin? Ne olur yardım et. Bak. Jessica'lardan mısın? Hayır, Jessica benim üvey annem. Ne?
Ben oynamayayım daha iyi.
Evet. Çıkar mısın evden? Ne olur evden çıkar mısın? Ve benden uzaklaş. Bak ben size bir şey yapmayacağım, ciddiyim. Tamam, neden geldin eve? Jessica çok kötü şeyler yapıyor. Ne olursun evinize alın beni. Bir saniye bir gel otur. Bekle, ışıkları açıp geliyorum. Geldim, ne oldu ya? Jessica'dansın da neden buraya geldin? Bak, Jessica hep kötü kötü şeyler yapıyor. Ve şu an Jessica çok kötü şeyler, çok kötü şeyler.
Şu an Jessica hem çok kötü şeyler hem de sizi arıyor.
Ne? Jessica ama bizden vazgeçeceğini söyledi daha. Daha Jessica... Bak ne olur bir oyunsa söyle. Hayır oyun değil, gerçek, bana inan. Tamam ama...
O sizden vazgeçeceğim diye yalan söyledi.
Tamam sen.
Dolapta. Ama sessiz. Ya yeter ya.
Ya ne oluyor?
Sabahtan beri çat pat ses gelip duruyor.
Of.
Heh.
Ben de alayım bari. Ne olur olmaz.
Gel gidelim hemen.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne yapıyorsun? Sen neredesin?
Sen kimsin? Aa, durun, ne yapıyorsunuz? Jack, Jack! Jack! Ne yapıyorsunuz Jack?
Kimse bizim evimize giremez.
Jack ne yapıyorsunuz? Ya sabahtan beridir çat pat uyuyamadım ya.
Evet ya.
Yarın bir sürü işimiz var.
Evet.
Tamam oğlum, yerinize geçin lan. Kıza niye vuruyorsunuz? Gel bakayım.
Bir an boş bulundum. Bir an korktuk biz de.
Tamam durun.
Ne oluyor ya? Bu ses ne?
Ya bir uyutmadı.
Bir uyutmadılar. Kitty ne oluyor?
Ya Sofya geç yatağına. Ya bu hikayede yine yanan ben oldum ya. Ya siz de geçin bakayım, o tavaları yine nereden buldunuz siz? Dolaptan.
Dolapta hazır vardı abla ya.
Hasbinallah, geçin lan içeri. Kafanıza bir tane bunları geçirin bak. Ya bir tane sana bir tane de.
Abla yiyorsa geçir hadi. Ablayı tekrar geçir.
Al, al.
Al şuraya çıkıyorum.
Ya Jake abartma. Geçin hadi yatağınıza.
Tamam hadi ya. Geçiyorum ben. Benim yatağım buraydı. Aynı olduğun için hep karıştırıyorum.
Tamam geldim. Sen kardeşimin kusuruna bakma. Ne kusurlarına mı bakmayayım? Kafama az önce tencere tava yedim. Neyse tamam. Bak sen iyi bir insana benziyorsun. Gel bir konuşalım.
Bir şey diyeceğim.
Ne var? Efendim?
Biliyor musunuz? O Jack, ay Jack diyorum.
Jessica.
Jesse ve onun Jessica ve Jesse'nin yanındaki bir tane kız ya da erkek bir tane çocuk var ya.
Jessica.
Yani erkek ya da kız var.
Evet.
Ha işte onlar sizi arayıp sizi öldürmek istiyorlar.
Ne? Nasıl? Yanındaki adam böyle biraz yaşlı mıydı? Böyle birazcık yaşlı. Değil mi?
Evet, hatta kırmızı, ten rengi kırmızıydı.
Neyse gel. Tamam.
Ya keşke Tarçın dışarıya çık.
Ya gel ben senin için bir yatak hazırlayayım, olur mu?
Olur.
Tamam hadi ay hadi gel. Neyse ay. Gel. İstiyorsan bugünlük benim yatağımda yat. Olur mu? Geç. İyi geceler.
Olur. İyi geceler.
Ben de salona geçeyim bari. Aa.
Kitty. Of Kitty. Aa, lan? Sen kimsin? Kitty. Kitty.
Kitty. Kitty. Kitty.
Ya durun, elinizi çekin. Ay Kitty.
Kitty.
Ne oluyor ya? Sen kimsin? Sen
Kitty. Burada biri var.
Ama ben... Ya, ne oluyor burada? Kitty bu kim?
Neden senin yatağındaydı?
Ah! Dur bir saniye bekle. Of! Sofya, ben de bir şey zannettim ya. Sofya o Jessica'nın Jessica'nın üvey evladı.
Söylemesen iyi olurdu.
Ne? Evet, Jessica'nın duyduğun gibi. Ve bizim evimizde kalacak birkaç gün. Hatta birkaç hafta, belki birkaç ay, belki birkaç yıl. Tamam mı?
Peki.
O yüzden onunla tanışın ve kaynaşın. Bu arada yaşlarınız aynı. Bu arada seni okullarınız da aynı. Yani aslında okullarınız, gittiğiniz okullar aynı değil. Hatta galiba sen okula gidiyor muydun?
Hayır. Hayır, annem göndermiyordu.
Aa, peki tamam.
Aslında annem sayılmaz ama.
Peki tamam o zaman ben senin ablanı, ben senin aynı zamanda bir ablan olarak senin seni Sofya'nın gittiği okula göndereceğim, tamam mı?
Neyse.
Gerçekten mi?
Evet, o yüzden onunla tanışın.
Bir şey diyeceğim. Benim karnım çok acıktı.
Aa, karnım mı acıktı? Tamam, hemen bekle.
Bir dakika, ben yüzümü yıkayayım.
Benim de karnım acıktı Kitty.
Tamam o zaman bir saniye kanka, dur. Ha tamam o zaman siz hemencecik gidin, elinizi yüzünüzü yıkayın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Jessie ve Jake'i ben uyandırabilir miyim?
Tamam.
Ne olur.
Aa,
Bak ne olur.
Ben de uyandıracağım. Hele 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 Jake'i çok güzel uyandıracağım.
Aklını...
ama kızlar bu doğru olmayabilir.
Gel gibi.
Şey aslında... Hayır, izin vermiyorum. Bakın kızlar, izin vermiyorum.
Ama lütfen.
Hayır Sofya, böyle yapmanız...
Kitty.
Sofya! Böyle yapmanızdan rahatsız olduğumu söyledim. Geçin yatağa.
Of Kitty.
Sofya geçin.
Yemek hazırlamayacağım mı?
Hazırlayacağım.
Kafalarına tavayla vuracaktım ne güzel.
Hayır, yatakta zıplayayım.
Ama ne olur.
Ya Kitty ne olur.
Of, ama sadece bir seferlik, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Sadece bir seferlik. Başka istemeyeceğim.
Tamam.
Tamam hadi koş.
Kitty, tavalar nerede?
Oha, tavayla değil tabii ki.
Şaka yaptık ya.
<laughs> Hadi koş yatağa.
Hayır, tava almıyorsunuz.
Kitty versene ya.
Hayır.
Hayır hayır biz...
Kitty üstlerine atlıyorsun. <laughs> İşte bu başka bir şey yapmayacağız.
Hayır. Bak buna izin verdim daha.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Al Kitty. Kitty koş koş koş. Evet.
Koş koş koş.
Ben Jake'i uyandıracağım. Jake'i ben çok güzel uyandırıyorum.
Ben de Jake.
Bak iyi izle.
Hangisi Jake, hangisi Jake?
Bu Jake, bu Jake.
Tamam dur dur. Da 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 da.
Oha! Çüş! Lan! Benim evim nasıl sakinler olacak? Kim ses çıkardı? Sofya! Sofya!
Jake ne ses çıkarıyorsun?
Kitty.
Yalan söylüyor.
Sofya!
Kitty ben bir şey yapmadım. Onlar bağırdı.
Sofya çabuk buraya koş!
Ya lütfen.
Kete!
Ya ne yapıyorsunuz ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah minnet vekil.
Kanka dur. Bekle. Şey Kitty, hayır, özür falan yok.
Kitty özür dileriz. Ya Kitty biz bağırmadık ki.
Siz bu tavalarla ne yapmak istiyordunuz? Siz bu tavalarla ne yapmak istiyordunuz? Heh, klozete attım. Anladınız mı? Bir daha o çocukların bir tane sesini bile duymayacağım.
Ya ama bak Kitty bak biraz ne yaptık biliyor musun? Gittik sadece yataklarına.
Bağırma sesini duydum.
Sadece yataklarına 2-3 kere zıpladık.
Kitty, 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 Kitty.
Onlar bağırdı.
Hayır, yalan söylemeyin. Bak yemin ederim kamera kayıtlarına bakarım. Sonra acayip kötü bir ceza alırsınız. O yüzden şimdi gerçeği söyleyin ya da kamera kayıtlarına gideceğim, bakacağım ve çok kötü bir ceza alacaksınız.
Ya tamam Kitty biz bağırdık ama biz çok bağırmadık. Onlar çok bağırdı.
Yalan söylemeyin. Siz bağırdınız. Cezalısınız.
Eşit varmış herkes.
Hayır.
Ne cezası?
Sizin bağırdığınızı duydum. O yüzden yalan söylediğinizi duymayacağım. Odanızdan toplam bugün dışarı çıkmıyorsunuz. Anladınız mı?
Ama Kitty bak ne olur.
Hayır Sofya.
Olur.
Bana evde dolaşabilir miyiz?
Hayır. Çıkmıyorsunuz odanızdan dışarı.
Tuvalete gidebilir miyiz?
Hayır, o da yok.
Yemek?
Yemeğe bir düşüneceğim.
Bana tuvalete gidelim.
Tuvalet...
Ağzımızı yaparsak sen temizlersin o zaman.
Ha! Sen de eve geldin diye hemen şımarma. Durun.
Ya Kitty bak ne olur.
Hayır Sofya, susun.
Biz bugün kızlarla kafeye gidecektik.
Kızlarla kafeye mi gideceksiniz bir saniye?
Siz var ya siz. Tan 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 tan. Mia arıyor. Mia arıyor. Aa, Mia Hanım arıyormuş. Aa. Sofya.
Efendim.
Mia arıyor. Mia arıyor.
Ya Kitty ne olur ver telefonu.
Hayır, geç yerine.
Ya Kitty.
Hayır. Geçin yerinize. Alo efendim Mia. Kanka ne var Mia? Ay seni bir an Sofya zannettim. Kusura bakma kitaplar. Bir şey değil, hemen söyle çünkü kapatacağım. Sofya gelecekti de kafeye gidecektik. Bu arada biz Luna Park'a gitme kararı da aldık. Aa öyle mi? Tamam, ben şöyle bir şey söylüyorum. Sofya bugün gelemeyecek çünkü Sofya cezalı. Neden? Evet, siz eğlencenize bakın. Hadi iyi eğlenceler. Sofya!
Efendim.
Luna Park'a da gideceklermiş bu arada.
Ya Kitty ne olur.
Hayır Sofya, otur yerine.
Ya Kitty.
Yapmadan önce düşünecektiniz, ben size ne dedim?
Kitty bak sadece yatakta zıpladık, bağırmadık biz.
Hayır.
İstersen kamera kayıtlarına bak.
Kahvaltı hazırlayacağım. Getiririm odanıza.
Tuvalete geçebilir miyim?
Hayır şu an bekle. Geç.
Ya her şey de Emir'le ya burada.
Sen de geç şuraya Sofya. Sen zaten var ya sen. Sofya sana hiç beklemiyordum.
Ya Kitty bak ne olur.
Sofya senden bunu hiç beklemiyordum kardeşim. Ama bunu yaptın ya, sana da tebrik ederim. Beni sattın ya. Odayı da kilitleyeceğim zaten birazdan.
Ya Kitty bak ne olur gözünü seveyim gittiğim.
Bak Sofya, böyle yaptıkça hiç göndermeyeceğim ha. Aslında bir aklımda vardı göndereyim de şu an yok.
Ya Kitty bak ne olur gözünü seveyim.
Sofya ağzından bir tane daha ne olur lafı görürsem yemin ederim var ya, bir gün bu iki gün boyunca burada kalırsın. Senin adın neydi? Alina.
Alina.
Alina'cığım senin cezan bitti, tamam mı tatlım?
Nedir onunki bitti?
Sus! Sofya senden bunu hiç beklemiyordum. Dur bekle.
Bir dakika, ben odadan bir şey alabilir miyim?
Hayır alamazsın. Ne alacaksın? Ben getireceğim. Gel birlikte girelim. Ne alacaksın? Ya Sofya senin cezanı da birazdan bitirebilirim ama belki. Geç yatağına. Hadi çıkıyoruz.
Neyse orada değilmiş.
Bak bak bak, sen geç canım. Bak bir daha arıyorlar. Ne var? Ya neden Sofya gelmiyor ya? Biz ne kapının önüne geldik o kadar. Hayır, çıkın kapının önünden bir saniye. Sofya bak, eğer cama bakarsan yemin ederim var ya, 5 gün boyunca ceza alırsın.
Ya. Getir çıkayım bak, cezam bitsin artık.
Hayır. Bunları yapmadan önce düşünecektin. Ben sana ne dedim Sofya? Ha? Ablanın sözünü dinlemedin. Gittin o kızın yanına. Daha yeni arkadaş olduğunu o kızın yanına gittin. Ve benim yapma dediğim şeyi yaptın ya, sana helal olsun.
Kitty ama izin vermiştin.
Orman meyveciklerim ve frambazlıklar bu bölümde bitti. 9. Bölümde görüşürüz.